Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. İyi oyna Runo.
Dan ve Drago'yu bulmak için kader boyutuna geldiğimizden beri Bakugan Savaşçıları ve Stroya'nın 6 efsanevi askeri tarafından dünyalarını kurtaracak kadar güçlü olup olmadığımızı anlamak için sınanıyoruz. Ve bugün sıra bende.
Runo!
Ha? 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 Biz neredeyiz?
Emin değilim ama sanırım burada yalnızız.
Julie, Shun, Marucho, Dan! Kimse yok mu? Kimse yok mu?
<laughs> Sihirli sınav ormanına hoş geldin. Senin zihnini görebiliyorum. Düşüncelerini ve hayallerini, en derin ve karanlık sırlarını ve yalanlarını da görebiliyorum. Benden hiçbir şey saklayamazsın.
Aa? Burası ne kadar tuhaf bir yer.
Evet, biraz tuhaf bir yer.
Bir dakika. Belki boşuna korkuyoruzdur, olamaz mı? Bence bir yön seçelim ve diğer savaşçıları bulmaya çalışalım ha?
O zaman yönü sen belirle Runo.
Tamam. Sence hangi yönden gidelim o zaman? Aa, hayır. Keşke Dan burada olsaydı. O ne yapılacağını iyi bilirdi. Aha.
Merhaba çocuk. Nasıl gidiyor?
Vay canına. Bu imkansız.
Runo tatlım, sorun nedir? Neden dışarıda temiz havada değilsin?
İstemiyorum.
Ama neden?
Çünkü buraya yeni taşındık ve oynayacak kimse yok. O yüzden.
İçeride oturarak arkadaş bulamazsın ama. İnan bana Runo.
Taşınmaktan nefret ediyorum. Eski arkadaşlarımı çok özledim.
Kaçmayın, buraya gelin, yakalayacağım sizi. Gelin buraya.
Keşke eski evimde olsaydım. Ve en kötü yanı da konuşacak kimse olmaması.
Hey sen çocuk.
Ha?
Topumu atar mısın?
Benim bir adım var, tamam mı?
Umrunda olan birine söyle.
O zaman bilgin olsun. Adım Runo.
Ben de memnun oldum. Hey, hadi gel sen de oyna çocuk.
Sana adım Runo dedim.
Tamam tamam, her neyse, oynamak ister misin? <laughs>
Ha? Daha önce hiç beyzbol oynamadım ama.
Ha, hadi at şu topu.
Tamam. Topu atıyorum o zaman. İyi, hadi at bakalım.
<laughs> İşte geliyor. Bir puan da. Yine kaçırdın. Yine kaçırdın. <laughs> Ama çok iyi bir denemeydi çocuk.
Sana adım Runo dedim.
<laughs> Tamam. Oyunu öğrendiğinde haber ver, olur mu? Görüşürüz. Çok memnun oldum çocuk.
Benim adım Runo.
<laughs>
Tamam mı Runo? Runo. Ha? Bir saniye. Bu çocukluğumdaki çocuk. Benim adım Runo ve bana bir daha çocuk dersen tarih olursun.
Sorun nedir Runo?
O çocuk. Bu o. O çok sinir biridir Tigrera.
Görüşürüz. <laughs>
Beklesene. Nereye gidiyorsun? Neden bir anda kaçıp gitti ki bu şimdi?
Sorun nedir Runo ve bu çocuk neden bu kadar önemli?
Ha ben pek emin değilim ama...
Doğru mu söylüyorsun genç bayan?
Ha, Evet, elbette öyle.
Birini mi arıyorsun canım?
Ha? Merhaba.
Konuşmanızı duydum hayatım.
Ha, evet arkadaşlarımı arıyordum. Toplam 4 tane var ve neden bilmiyorum ama bu ormana gönderildim.
Evet anladım. Ama aradığının arkadaşların olduğuna emin misin? Yoksa küçük bir çocuk mu arıyorsun? Hadi söyle, öyle mi?
Ha?
Eğer haklıysam onu oradaki kulübede bulabilirsin.
<laughs> Teşekkür ederim hanımefendi. O zaman ben gitsem iyi olacak.
Bu da neydi böyle?
Hiçbir fikrim yok Tigrera.
Ruhun gittikçe kararıyor hayatım. Hem de çok.
Pekala. Nerede o?
Bunu söylesem mi bilmiyorum ama o yaşlı kadın tüylerimi ürpertti.
Ha?
Onda insan olmayan özellikler hissettim.
Hayal görüyorsun. Sadece yaşlı bir kadındı.
Hey, yine mi sen?
Aa, evet.
Maç yapmak ister misin?
Aa!
Ne?
Beni maç yapmak için takip etmedin mi?
Üzgünüm ama biraz aklım karıştı.
Beni hiç mi hatırlamıyorsun? Ben Danny. Ama bana Dan diyebilirsin.
Ne? Sen der misin? Ama o zaman sen...
Evet Dan. Benim. Bizzat kendisi. Çok şirinim değil mi? <laughs>
O zaman küçük bir kızken karşılaştığım o sinir çocuk Den miydi?
Sahi mi?
Biliyorum çok tuhaf ama uzun zaman önce parkta bir çocukla tanışmıştım. O zaman adını bilmiyordum ama şimdi anlıyorum. O Den'di.
Efsanevi askerler onu buraya getirmiş olmalı ama neden? Hem de onca yıldan sonra.
Bu sınavım.
Evet.
O zaman seninle maç yapacağım Den.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Hazır mısın Tigrera? Artık ondan öcümü alabilirim. Ve Den olduğunu artık bildiğimize göre kazanmalıyız. Çünkü bana çok kaba davranmıştı.
Ben varım.
Evet, Den benim en iyi arkadaşım ama aynı zamanda rakibim ve bu sınavı geçmek zorundayım. Hazır mısın?
Evet. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır. Bu defa seni yeneceğim.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Bakugan, savaş! Haos Robotallion, kalk!
Yeni maç başladı.
Aa, ben de bu oyunu bildiğini sanmıştım. Çok komik. Bakugan savaş! Haos kalk!
Hinoid maça girdi.
Önce güçlü oyuncuları oynasaydın.
Merak etme Tigrera. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Hey, güzel hareket ama şimdi sıra bende. Geçit kartı açıl. Haos Ravenoid. Tezahürat maçı. İşini bitir Ravenoid.
Haos Ravenoid Hinoid'u 4-2-0G'ye çıkardı.
<laughs> İyi denemeydi Deni ama şimdi izle ve öğren. Yetenek etkin. Hızlı Eos. Hadi Taskor.
Güç 7-4-0G'ye çıktı.
Bu iyi bir karşı hareketti. Ama ne yazık ki yeterli olmayacak. Yetenek etkin. Karşı yetenek kartı. Bu harekette hızlı Eos ortadan kalkıyor.
Seni küçük.
Karşı hareket doğrulaması.
Ama bu imkansız. Olamaz. Bir sorun var. Kaybetmemeliydim.
Kazanma hırsın yüzünden kaybettin. Bu kadar basit canım.
Bak bu demin gördüğümüz yaşlı bayan.
Bu işte bir tuhaflık var.
Ah!
Ben Lars Lyle, efsanevi askerlerden biri. Ve benim görevim seni inatçılığından kurtarmak.
İnatçılık mı?
Dinle ve öğren. Bakugan oyuncuları kendilerine güvenmekle kalmamalı, kendilerine karşı dürüst olmalılar.
Saçmalama, ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Neden beni rahat bırakmıyorsun sen? Ben Runo. Bakugan Savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları şimdi devam ediyor.
Pekala ufaklık. Seni bekliyorum.
<laughs>
Pekala Runo, maç başlasın. Dan, bu rounda sen başlayacaksın.
Tamamdır. Bakugan, savaş! Haos Ravenoid, kalk!
Yeni round başladı.
Ay, inanamıyorum. Elinden gelenin en iyisi bu mu? Bunu izle Tigrera.
Sakin ol Runo. O yaşlı kadına güvenmiyorum ama onun söylediklerini ciddiye almalısın.
Hey, ben ne yaptığımı biliyorum. İzin ver de yapayım, tamam mı? Bu maçı ben kazanacağım.
İntikam seni kör etmesin. O zaman doğru şeylere konsantre olamazsın.
Bu anı çok uzun zamandır bekliyorum ve şimdi öc alma zamanı. Kazanmalıyım, o kadar.
Bana her şeyi anlatmıyorsun, değil mi?
Tek bilmen gereken şey şimdi benim kazanacağım. Bakugan savaş! Taskor kalk!
Taskor maça girdi.
Sana güveniyorum Taskor. Bitir şunun işini.
Ha, hadi, onunla kazanacağını düşünüyorsan çok yanılıyorsun.
Hey sen kendi işine bak Den.
Ha?
Şimdi işini bitireceğim. Geçit kartı açıl. Süper Pirate.
Hayır.
Avantaj Taskor. Rakibin gücü değişti. Taskor 1-0G önde.
<laughs> Çok ilginç bir kızsın Runo. Zekisin ama gözü kara hareket ediyorsun ve tavsiye verildiği zaman onu hiç düşünmeden kabul etmiyorsun. Kendi içine bakmalısın çocuk. Yoksa geleceğin iyi görünmüyor.
Sana bak bayan, sen benim patronum değilsin.
Kötü. Senin kaybın.
Ha?
Yetenek etkin. Kıvılcım. Geçit kartını etkisiz hale getirdim. Ve gücüm 50G arttı.
Maç skoru hesaplanıyor.
Ne? Taskor. Aa, olamaz, yine kaybettim.
Lütfen Runo, yavaş oyna. Maç yaparken kafanı kullan, kalbini değil.
Bu kadar öneri yeter. Ben ne yaptığımı biliyorum. O yüzden izin ver yapayım.
<laughs> İnatçı olmaya devam ettiğin sürece bu maçı asla kazanamazsın. Bu kadar basit.
Herkesin benimle uğraşmasından sıkıldım artık. Şimdi şu işi bitirelim.
İşte geliyor. Bakugan, savaş! Buna iyi bir ders ver Haos Ravenoid.
Sıra sende Tigrera. Tamam. Bakugan savaş! Tigrera kalk! Geçit kartı açıl! Karakter etkin!
Vay canına, çok güzeldi. Şimdi sıra bende. Bakugan, savaş!
Çok amatör. Ona gösterelim. Bakugan savaş! Tigrera kalk! Geçit kartı açıl! Neden? Bu sefer etkilendim bakalım.
Hayır, çünkü tüm geçit kartlarını kullandın canım.
Ha?
İkinizin de sadece bir Bakuganı kaldı. İşte sorun. Maça devam edecek kadar cesur musun?
Bu işte bir tuhaflık var. Neden bir numara yapacağını düşünüyorum. Aynı fikirde misin?
Evet, başından beri.
İşte geliyor.
Ya şimdi ya asla Runo.
Evet, işlerini bitirelim bakalım. Bakugan, savaş! Last line, kalk!
Ben Lars Lion, en güçlü Haos askeri. Işık özellikli bir Bakugan'ın nasıl savaşması gerektiğini size göstereceğim.
Aa, olamaz. İşimiz bitti. Ne yapacağız?
Keşke bilseydim.
Lars Lion maça 5-0-0G ile girdi.
Sıra sende Runo. Planın olmadan bu maça başlama.
Önceden düşünmeden zaten asla maç yapmam. Ah!
Ha çocuk, iyi denemeydi.
Düşünmeden karar verirsen bu maçı kaybedersin Runo.
Tigrera.
Biliyorum. Şimşek kasırga yeteneğini kullanarak bu maçı alabilirim.
Emin misin?
Evet, eminim. Bakugan savaş! Tigrera kalk!
<laughs> Devam ediyorsun demek küçük inatçı kız.
Yetenek etkin. Yay ve ok.
Hayır.
En güçlü Haos yeteneği. Altın Ok'un Haos askerini nasıl taşıdığını izleyin.
Etkin ok yeteneği gücü 1220G'ye çıkardı.
Ayrıca henüz bitmedi. Şuna bak. Geçit kartı açıl.
Güç daha da artıyor.
Bu da ne? Daha önce hiç bu kadar yüksek bir güç seviyesi görmedim.
İşini bitir Robotalyan. Hadi Eos Ravenoid.
Bu maç sona erdi.
Beni asla yenemezsin çocuk.
Ah!
Beni asla yenemezsin çocuk.
Ne? Bunu izle o zaman.
Evet, umarım bir gün yine oynarız. Görüşürüz.
Ne? Yine görüşeceğimizi biliyordum. Ama daha çocukken böyle bir şey nasıl tahmin edebildi? Bu çok tuhaf. Ah! Tigrera! Hayır!
Ah! Ah!
Bu kadar yeter! Özür dilerim. Her şey benim suçum. Çok üzgünüm.
İşte şimdi bundan bir ders çıkarmaya başladın. Ah!
Evet, ben sadece kendimi düşünüyordum. Seni böyle bir tehlikeye attım çünkü ben çok inatçıyım.
Maçı bitir.
Ah!
Düşüncesiz karar vermenin sonuçları vardır ve şimdi bunu anladığına göre bu maçı kazanabilirsin Runo.
O zaman yani...
Evet. Anahtar kendine karşı dürüst olmak. Anlıyor musun?
Ah! Şimdi anlıyorum. Dan benimle maç yapmak istiyordu. Ben de onunla istiyordum. Ona ne kadar kötü davranmış olsam da ve bazen inatçı ve kaba biri olsa da her zaman kendimi düşündüm. Ama Dan her zaman benim yanımdaydı.
Hoşça kal Tigrera.
Her şey ortada. Şimdi anlıyorum. Sonsuza kadar arkadaşız Dan.
Hı?
Sonsuza kadar. Ve bu çılgın dünyada hiç kimse bunu değiştiremez. Hiç kimse. Beni duydun mu? Sonsuza kadar.
Hı? Hayır!
Harikasın Runo. Seninle gurur duyuyorum.
Bu güç inanılmaz.
Ah! Ah! Ah!
Nasıl, neler oluyor?
Tigrera güç artışı.
O dönüşüyor.
Blade Tigrera hizmetinizdedir.
Bu gerçekten sen misin?
İnatçı olduğunu kabullendiğinde ben dönüştüm.
Hızlı dışı deneyi. Ama bu kartla rakibimin güç seviyesi 100G azalıyor ve yeteneği de ortadan kalkıyor.
Ve şimdi dönüştüğüme izin verdiğin için bu maçı bitireceğim.
Yetenek etkin, hızlı diş.
Ah, hayır, yeteneğim ortadan kalktı.
Başımız dertte. Robotalyan ve Ravenoid yenilecek.
Güç seviyesi 100G düştü.
Başardık Tigrera. Onları yendik.
Yenildiğimi kabul ediyorum. Beni şaşırttın genç bayan. Şimdi git. Arkadaşlarının yanına dön ve onlara zaferini anlat. Özellikle Dene. Seninle çok gurur duyacak.
Ha?
Gerçekten çok eğlendim Runo. Görüşürüz.
Bu inanılmazdı. Harikaydın Tigrera. Ve inatçı olmamayı bana öğrettiğin için de teşekkür ederim.
Ben de sana dönüşmeme izin verdiğin için teşekkür ederim Bruno.
Ben Drago. Ve şimdiye kadar Gorem, Reas, Skyres ve Tigrera, Vestroia'nın 6 efsanevi askerinin sınavlarını geçtikten sonra dönüştüler. Şimdi sıra bende. Daha çok dönüşmeliyim ve hızlı olmalı. Çünkü üstün Bakugan olmalıyım. Ama sınavım ne olacak? Maçta kiminle karşılaşacağız? Ve Dan'le ben bir sonraki seviyeye geçebilecek miyiz? Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın.